Evet, size izniniz olursa birkaç başlıktan e, zamanınızda fazla çalmadan e, konuyu e, örneklemek istiyorum. Ben çalışmama bütçe, vergi, gümrük, kara para, bankacılık açılarından e, konunun önemini ortaya koymaya çalışmak istiyorum. Bütçe, biliyorsunuz, bütçe bir var olma, şey nedir? Olmazsa olmazdır. Bireylerin bütçeleri var mıdır? Vardır. Herkes ay başını, ona göre bir gelirini, harcamasını, borcunu, her şeyini ona göre ayarlar. Ailelerin var mıdır? Vardır. Şirketlerin bütçesi var mıdır? Vardır. Kurumların vardır. Tabii ki dolayısıyla kamu kesiminin de, devletin de bütçesi vardır. Bütçe dediğimiz şey bir geleceğe yönelik bir yol haritasıdır. Bir mali pusuladır. Bir izin belgesidir, bir mali kılavuzdur. Kamu otoritesini kullananlar bütçe yetkisini de kullanırlar. Bütçe demek harcamaya yetkili bir irade demektir. Tabii harcamadan bahsedince o zaman bütçede bir önemli ilke aklımıza geliyor, karşımıza çıkıyor. Kuralları belli, işleyişi belli, mevzuatı belli, alenilik kurallarının, şeffaflık kurallarının e, açıkçası e, şey olduğu bir yapıdır. Bütçenin en tipik özelliği siber güvenlik başlığı altındaki toplantımız açısından söyleyeyim, alenilik esaslarına tabi olmasıdır. Siber güvenlik açısından bizde bütçenin açık olması, şeffaf olması, harcama yapanların hesap verebilir olması, öngörülebilir olması gibi bir takım beş bin on sekiz sayılı kanunda belirtilen bütçe ilkeleri vardır. Buna göre hareket edilmesi mecburiyeti vardır. Yani bütçe demek ki alenilik esaslarına göre çalışan bir mekanizma. Siber güvenliğin bu anlamda çok sanki anlamı kalmıyor. Ama diğer konulara gelince, örneğin vergi, eski bir vergici olarak, eski bir Gelirler Genel Müdürü olarak bu konulara akademiyada da uzun süre hizmet vermiş biri olarak söylüyorum. Vergi Devlet olmanın bir erkidir. Nasıl ki bayrak asmak devlet olmanın kriteri ise, para basmak devlet olmanın kriteri ise, askere almak devlet olmanın kriteri ise, vergi almak da devlet olmanın bir başka kriteridir. Tarihin ilk çağlarından milattan önce dört binli yıllara kadar uzanan, dolayısıyla altı bin yıla ulaşan geçmişi olan bir şey vergi. Eski kabile devletlerinde, site devletlerinde, şehir devletlerinde de vergi var. Günümüzün Amerika'sında da var, günümüzün Angola'sında da var. Hatta biliyorsunuz Amerika'da şöyle bir atasözleri vardır: Allah'tan ve vergiden korkulur. Orada I R S dediğiniz zaman eller yukarı. Öyle bir yapı var. Vergi ile ilgili bizim anayasamız yetmiş üçüncü maddede düzenlemeler getirmiş. Anayasalarla ülkeler vergiyi düzenleme altına almış ve kişi hak ve yükümlülükleri, yükümlülükleri bölümde yer almış. Vergi ile ilgili kanun hükmünde kararname çıkarılamaz. Vergi ancak kanunla konulur, kanunla kaldırılır, kanunla değiştirilir. Tabii kararnamelerle, özellikle eskiden Bakanlar Kurulu kararı, şimdi Cumhurbaşkanı kararlarıyla oranlar, istisnalar, indirimler yapılabiliyor ama kanunda sınırları içinde kalmak şartıyla bu düzenleme yapılıyor. Yani vergi bu yönüyle baktığımız zaman gizliliği olan bir konu. Birazdan isterseniz bir iki husus söylemek istiyorum. Ee, vergi incelemesi mahremiyet gerektirir. Yani siber güvenlik başlığı altında söylüyorum. Arama, şirketlerin, firmaların, ailelerin, şahısların üstünün aranması, bilmem e, yatak odasına kadar arama yapılması, bunlar doğrudan doğruya vergiciliğin gizli işlemleridir. Haciz, takibat. Size bir örnek vereyim. Beyaz kadın ticareti yapsa, beyaz ticareti yapsa, yasa dışı silah ticareti yapsa, vergisini vermesini ister bizim mevzuatımız. Onun ceza kanunlarına göre, diğer mevzuata göre suç olup olmadığına bakmaz. Ekonomik açıdan rekabeti bozmamak adına. Silah ticaretini legal yapan karşısında silah ticaretini illegal yapanı rekabet eşitliği, rekabet eşitsizliğine sokmamak adına. Bizim vergi usul kanunumuzda böyle bir açık düzenleme var. Sahte belge kullanımı, bu naylon fatura dediğimiz çeşitli amaçlarla veya düzenlenmesi. Bu tür konular Vergiciliğin mahrem konularıdır. Siz biliyor musunuz şu anda sekiz bin tane denetim elemanı var. Eskiden bu sayı çok azdı bizim zamanımızda. Ben de bir eski hesap uzmanıyım. Ee, şu anda Türkiye'de yüz binlerce firmanın incelendiğini, ne tür incelemeler yapıldığını biliyor musunuz? Hayır. Bilme şansınız var mı? Hayır. Yeter kadar gizlidir, son derece mahremdir. Yani siber güvenlik anlamında önemli, korunması gereken bilgilerdir. Niye? Mükellefin ailesine karşı korunması. Niye? Mükellefin paydaşlarına, ortaklarına karşı, müşterilerine karşı, alıcılarına karşı korunması, rakiplerine karşı korunması, meslek kuruluşlarına karşı korunması veya sivil toplum kuruluşlarına karşı. Dolayısıyla vergi gizlilik gerektiren bir konudur. Bireysel anlamda. Ama bir şey dikkatinizi çekiyor değil mi? Vergi tahsilatını öğreniyoruz. Devletin Maliye, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın istatistiklerinden, bilmem TÜİK'in istatistiklerinden bununla ilgili her türlü genel bilgileri alıyoruz. Bu mahremiyet değil. Toplam gelir vergisi tahsilatı şu kadardır. Toplam stopaj bu kadardır. Ama Nevzat Saygılıoğlu'nun vergisi bu kadardır'ı bulamazsınız hiçbir yerde. Mahremiyetin önemini vurgulamaya çalışıyorum. Bir diğer mahremiyet konusu gümrük. İşte hasbelkader dört yılda gümrük müsteşarlığı yapmış biri olarak söylüyorum. Bu işin içinden iyi kötü geldik. Gümrük deyince akla tabii, e, tabii bir ülkenin sınır kapıları geliyor. Size bir rakam vereyim. Türkiye'de kırk beş elli milyon insan giriyor çıkıyor. altı yedi milyon yabancı şey Türk çıkıyor ve giriyor. üç milyon tır giriyor ve çıkıyor. Yüz binlerce gemi giriyor ve çıkıyor. Yüz binlerce uçak geliyor ve gidiyor. Bunların hepsi gümrük işi mi değil mi? Hepsi gümrük işi. Bunlar beraberinde altın da getirir, mücevherat da getirir, beyaz da getirir, siyah da götürür. O zaman gümrük önemli bir konu. Bu işleyişi milyonlarca ve şu anda şu konuştuğumuz yirmi dakikada yüzlerce işlem yapıldı Türkiye'nin yetmiş seksen kapısında. Peki bu yapılırken mahremiyetine uymak gerekiyor. Gümrük öyle bir netameli bir yer ki bir yandan gaz olacaksınız, önünü açacaksınız yasal ticaretin, bir yandan fren olacaksınız, olacaksınız, önünü keseceksiniz yasa dışı ticaretin. Aynı anda aynı ayakla hem gazı hem frene basmanın çok zor olduğunu ancak anlayanlar bilir, yaşayanlar bilir. Ticari sırlar, fiyatlar, kaça ihracat yapmış, kaça ithalat yapmış, ne kadar üretmiş, ne kadar e, transit geçiş yapmış, Fiyatları nasıl, kalitesi nasıl? Bunlarla ilgili bir bilgimiz var mı? Yok. Çünkü kişisel bilgiler, firma bilgileri, şahıs bilgileri, kişisel bilgiler. Ben size bu siber güvenlik kavramına uygun diye bir örnek vereyim. Kontrollü geçiş diye bir kavram vardır, bilir miyiz? Kontrollü geçiş. Uyuşturucu Afganistan'dan çıkıp Hollanda'ya giderken bunun nereden çıktığı, en son nereye vardığı, hedefin ne olduğunu bulabilmek için ülkeler arasında gizli işbirliği yapılır, güvenlik ve gümrük birimleri. O şey geçer, o tır geçer, o araç geçer. Geçer. Niye geçer? Mahrecine ulaşmak için, kaynağına ulaşmak için. Yoksa orada yakalarsanız yakaladığınızla kalırsınız. Halbuki tümüne, asıl elebaşlarına şey yapmak. Bunun adı kontrollü geçiş. Bu mahremiyet gerektirmez de ne gerektirir? Tırların çıkışı, geçişi, silah bilmem taşıyan bunlar malum mahkemelere konu oldu. Bunlar ülke güvenliğidir. Gümrükte bir önemli husus var. Ulusal güvenlik çok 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 önemlidir. Bu işleri yapan biri olarak söylüyorum. Ülkenin güvenliği tartışılamaz, paylaşılamaz, görüşülemez. Onun için e, bu tür konular e, mahremiyet gerektiren konulardır. Kara para, bu da mahremiyet gerektiren bir konu. Maalesef günümüzde bu kadar şey artı, artmasına karşın hızlı zenginleşme veya başka gerekçelerle insanlar ekonomik suçları işlemeye çok alıştılar. İnsanlar, kurumlar, yapılar, kara paranın aklanması dünyanın temel sıkıntılarından biri. Bazen de mış gibi yapılıyor ama işte kara paranın aklanması konusu da gene gizli yürütülmesi gereken bir husustur. Onun altını özellikle çizmek istiyorum. Bir son konu bankacılık konusu. Bankacılık verilerinin de güvenli olması lazım. Çünkü benim hangi bankada ne kadar paramın olduğunu bilmeniz gerekir mi? Hayır. Firmanın ne kadar kredi kullandığını bilmeniz gerekir mi? Hayır. Ne kadar kefalet verdiği, ne kadar teminat verdiği, aldığı, bireysel bankacılık yaptığı, servetinin ne olduğu konusunda bilgi sahibi olmanız gerekir mi? Hayır. Dolayısıyla bankacılık bir güven müessesesi olarak çok önem taşıyan bir yapıdır.